İbadet, teslimiyet, nefsi emmare. Halka karşı zahitliği sağlam olan kişiye halkın rağbeti de sağlam olur, düzgün olur. Halk o kişinin kelamından ve ona bakmaktan istifade eder. Eğer bu kalbin halka karşı ve sırrında kurbiyet hariç, hak katındaki her şeye karşı zühdü sağlam olursa, kurbiyet öylesi kimselerin dünyada dostu ve ahirette de arkadaşı olur. Eğer sen halka Allah'ın ilmini ve onun marifetini öğretirsen, onların sıfatlarını görmezsin. Gözünde, cinde, insanda, melekte kaybolur. Kalbin başka bir sıfatla donanır. Böylece sırrında Ademoğlunun özelliği olan vücut kabuklarından kurtulur. Hüküm gelir, üzerinde gömlek olur. Yeryüzünde sen kendi işlerinle Rabbinin ve onun halkının işleriyle karışır gidersin. İlahi, Rabbani bir ilim gelir, sırrının ve kalbinin üzerinde bir gömlek olur. Zaviyende cehaletle uzlete çekilme. Cehaletle uzlete çekilmek tam bir fesattır. Bunun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önce dinini iyice öğren, sonra uzlete çekil buyurmuştur. Yeryüzünde kendisinden bir şeyler beklediğin ya da bir şeylerinden korktuğun kimseler olduğu müddetçe senin zaviyende inzivaya çekilmen uygun değildir. Allah Teala'dan başka bir varlıktan korkman asla doğru değildir. İbadet, adeti terk etmektir. Dünya, ahiret ve halkla alakadar olmayı talep etmeyin. Cenab-ı Hak'la alakadar olun. Siz ancak kendinize süs vermeyi biliyorsunuz. Bunu bırakın. Bunu bir şey saymayın. Sizden ancak körüye girmiş ve fesattan temizlenmiş ameller kabul edilir. Bu işi kolay sanmayın. Sizden pek çok kimse ihlaslı olduğunu iddia eder. Halbuki onlar münafıktır. İmtihan olmasaydı iddiacılar çoğalırdı. Hilim, yumuşaklık iddia edeni biz gazapla imtihan ederiz. Cömertlik iddia edeni biz ondan bir şeyler isteyerek imtihan ederiz. Her kim bir şeyi iddia ederse biz onun zıttıyla o kimseyi imtihan ederiz. Kul dünyayı ve ahireti terk eder ve masivadan çıkarsa onun kalbi Rabbinin kurbiyetini, ihsanını ve lütfunu kazanır. Onu yeme, içme, giyinme derdi veya dünyalık herhangi bir sıkıntı almaz. Onun kalbi bunlarla iştigal etmekten uzaktır.
Yazık size! Bedelsiz olarak bir şeyler almayı istiyorsunuz. Böyle elinize bir şey geçmez. Dünyanın hüsnüne ve sıkıntısına katlanın ki ahiret ferahlığını elde edesiniz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok hüzünlüydü. Daima tefekkür halinde olurdu. Geçmiş ve gelecek bütün hataları affedildiği halde çok çok ibadet ederdi. O bazen halk üzerinde, bazen Halık üzerinde, bazen de kendisinden sonra ümmetinin hali üzerinde tefekkür ederdi. Allah ona rahmet etsin. Hasan-ı Basri evinden dışarı çıktığında kabirden fırlamış gibi görünürdü. Yüzünde hüzün ve mücahede eseri olurdu. Mümin, Rabbi ile mülaki oluncaya kadar hüznü kendisine huy edinir. Sufiler kendilerine halka konuşma izni verilinceye kadar dilsizliği elden bırakmazlar. Bundan sonra halkın ve salih müritlerin arasına karışarak onlarla sohbet ederler ve muratlarına ulaşmada onlara rehberlik ederler. Onlar tam bir natık, hatip olurlar. Kalpleri halka meyledecek olursa onlara hakkın gayreti yetişir. Özür dileyip tevbe edinceye kadar onların ardından kapılar kapatılır. Tevbeleri gerçekleşince kapı onlara tekrar açılır ve kalpleriyle tekrar yakınlaşırlar. Ey kalpleri ölü olanlar! Ey dünyanın ve sultanların köleleri! Ey zenginlerin, pahalının, değerlinin kulları! Benim yanımda ne işiniz var? Yazık sizlere! Bir buğday tanesinin değeri bir dinar olsa bile beni ilgilendirmez. Mümin, yakini ve Rabbine tevekkülü kuvvetli olduğu için rızık sıkıntısı çekmez. Kendini müminlerden saymayasın, onlardan ayrıl. Beni sizin aranızda tutan ne yücedir. Ne zaman kanatlarım uzasa kudret eli gelir ve onları budar. İlim kanadı ne zaman uzasa hüküm makası gelir ve onu keser. Sözlerimi ve nasihatlerimi dinleyin. Onlar tevhide götürür. Evliyanın ve sıddıkların sözüne kulak kesilin. Onların sözü Allah Teala'dan gelen vahiy gibidir. Onların konuşması ondandır. Ondan emir alırlar. Sen boş bir hevessin. Sözlerini kitaplardan çıkarıyor ve konuşmanda onları kullanıyorsun. Kitapların kaybolsa ne yaparsın? Ya da onlar yansa, ya da o kitabı ışığında okuduğun kandil sönse, ya da testin kırılsa ve ondaki su dökülse, çakmak taşın, kibritin, pınarın hani nerede?
Kim ilim öğrenir, öğrendikleriyle amel eder ve amellerinde de ihlaslı olursa, onun çakmağı da pınarı da kalbinde olur. Onun kalbine Allah'tan bir nur olur. Kendisini de etrafındakileri de onunla aydınlatır. Ey laklakın çocukları! Ey telif edilmiş kitaba bağlı olanlar! Ey ellerinde nefs ve hevayı tutanlar! Bundan vazgeçin. Yazık sizlere! Kaderle çarpışıyorsunuz ama öldürücü darbeyi siz yiyorsunuz. Tehlikeye giriyorsunuz ama yazı değişmiyor. Sizin çabalamanızla kader ve hüküm nasıl değişir ki? Müslüman ve müsellem olun, selamette olun. Allah Teala'nın onlar ki ayetlerimize iman ettiler ve Müslüman oldular buyruğunu işitmediniz mi? İslam'ın hakikati istislamdır. Yani teslim olmaktır. Sufiler niçin nasılı yap yapmayı unutarak kendilerini Rablerinin önüne atmışlardır. Havf, korku ayakları üzerinde dikildikleri halde her çeşit taati yerine getirirler. Bu sebepledir ki Allah Teala onları şöyle vasıflandırmıştır. Verdiklerini kalpleri ürpererek verirler. Mü'minun Suresi 60. Ayeti Kerime. Emirlerime yapışırlar, nehyettiklerimden uzak dururlar. Belalarıma sabrederler, ihsanlarıma şükrederler ve kalpleri benden ürperti ve korku içindedir. Ey dünyaya ve sıfatlarına aldanmış, yakında safan kedere, sevincin hüzne, zenginliğin fakirliğe, kuvvetin zaafa dönüşür. Hiçbir şeyine aldanma. Zikir meclislerine sürekli gitmeyi ihmal etme. İlmiyle amel eden şeyhlere karşı hüsnü zan besle. Onların dediklerine kulak ver. Müridin şeyhiyle birlikteliği sağlam olursa, şeyh kalbindeki marifet taamından ve şarabından onu kuşun yavrusunu beslediği gibi besler. Ey müritler! Kalbinizden halkı çıkarıp temizleyin ki acayiplikleri göresiniz. Yarın cennet ehline şöyle denecek: Cennete girin. Bugünse Allah Teala has kullarının kalbini dünyadan, cennetten ve masivadan fari olduğunu görünce onlara şöyle hitap eder: Kurbiyet cennetime girin.
Yazık sizlere! Rabbinize karşı çekişmesi hususunda nefslerinize muvaffakat etmeyin. Sizin en azılı düşmanınız içinizdeki nefslerinizdir. Onu ne zaman doyurmaya, sulamaya, beslemeye kalkarsanız sizi yer. Açgözlü, yırtıcı bir hayvan olur. Onun hazlarını ve isteklerini kesin. Ona hakkını verin. Ona bir dilim ekmek parçası ve önünü arkasını kapatması için bir elbise yeter. Bu zaten Allah Teala'ya itaatin de gereğidir. Ona de ki, Allah Teala'ya itaat edinceye, oruç tutuncaya, namaz kılıncaya ve taat ve ibadet hususunda emrettiğim şeyleri yapıncaya kadar sana hakkını vermeyeceğim. Onunla sıkı sıkı münazara et. Bu duruma devam edersen onun şerri ölür, hayrı kalır. İşte o zaman ona helalinden ve kafi miktarda yedir. Ondan sakın emin olma. Nifak onun merakı ve zevkidir. O insanların övgüsünü duymak için namaz kılar, oruç tutar, meşakkatlere katlanır, mahfillerde zikir yapar. İyi bilin ki felaha ereni göremeyen felah bulamaz. Mümin kulun kalbi riya ve nifak pisliğinden temizlenince onun iki rekatlık namazı kalbini bunlardan temizlememiş kimsenin binlerce rekatlık namazından daha hayırlı olur. Ey münafık! Bütün nifakın nefsindendir. Nefsini gıdalarından kes ki Halık'ına boyun eğsin ve şerri gitsin. Nefs, salah bulabilmek ve kendisine yükleneni taşıyabilmek için terbiye ve eğitim ister. O satın aldığın küçük bir taya benzer. Küçük tay ne seni ne de yükünü taşıyabilir. Onu terbiye edip yavaş yavaş yük taşımaya alıştırırsan bir müddet sonra yükünü de taşır, seni de dağlarda, çöllerde gezdirir. Sen nefsine aşıksın, ona muhalefet edemiyorsun. Bu yüzden ölümün gelinceye kadar o seni her gün istediği her yere götürür. İtaat ve ibadet etmeyi hep ileriye attın. Bugün tevbe edeceğim, yarın tevbe edeceğim. Rabbime ibadet etmek için ileride zaman ayıracağım. Üzerimdeki hakları ileride ödeyeceğim. İleride şöyle yapacağım, böyle yapacağım dedin durdun. Sen bu başıboş aldatmacalar içerisindeyken ya ölüm gelirse, ansızın gelip seni götürürse ondan kurtulamazsın. Aleyhine yük olarak günahların, borçların ve masiyetlerin kalmaz mı?
Yazık sana! Dinar üstüne dinar biriktiriyorsun. Biriktirmenin sonu yok. Bütün bunlar senin için birer akreptir. Seni sokan yılandır. Dinar dar-ı nardır, cehennemdir. Dirhem dar-ı hemdir, sıkıntı kaynağıdır. Dünya meşguliyet yeridir. Ahiretse korku yeridir. Kul ahirete gittiğinde ya cennete gidecektir ya da cehenneme. Ey oğul! Ne olduğunu bilmediğin şeyi yeme. Haram lokma kalbi siyahlaştırır. Harama sabredemeyen helali nasıl yiyebilir? Ancak nefsi, hevası ve şeytanıyla savaşan muharip sabırlılar helal yer. Allah'ım bize helal rızık ver. Haramla bizim aramızı uzak et. Bize fazlından, hayrından ve kurbiyetinden rızık ver. Kalplerimizi, sırlarımızı ve bütün uzuvlarımızı helalle rızıklandır. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.